Gereksiz Oyuncu kanalından herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte Deat Tiger 2 oynayacağız arkadaşlar. Bu bölüm 1 arkadaşlar. Gereksiz oyuncuyu temsil edeceğim burada. İsmim de Gereksiz Oyuncu 2016. Çünkü kanalımın kuruluş tarihi 2016 arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu oyunun işte amacını anlatayım arkadaşlar. Bu oyunda zombileri dünyayı zombiler istila ediyor. Ve bu dünyada sadece bir tek biz kalıyoruz. Hele yalana bak. Bir tek biz kalıyoruz. Ondan sonra biz de bu zombileri ya işte dünyayı temizliyoruz, zombilerden kurtarıyoruz, aratıyoruz. Ve bugün bunu yaparken sizler de video çekerek Gereksiz Oyuncu kanalında videoyu yayınlayarak birlikte eğlenceyi yaşayalım isterim. Şimdi giriyor arkadaşlar oyunumuza. Deat Tiger 2 bu silah oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Çok güzel silahlar var. Gerçekten çok güzeller. Çok güzel de bölümler var arkadaşlar. Ben bunda biraz bölüm atladım arkadaşlar. Hemen ilk baştan böyle bebek başlamayayım diye. He anladık dede, anladık. World diyoruz. Bize dünyanın haritasını açıyor. No, no, no. Afrika, Hospital. Afrika'yı koruyacağız şimdi. Afrika'ya gittik. Uçakla gün ya. İşte bir dakikada, bir dakika değil, bir saniye Amerika'dan Afrika'ya gidiyoruz. Bir saniye. Çok güzel. Oyunun kurucusunu buradan tebrikliyorum. Özellikle şunlara bak ya. Bir tane var ya diye yürüyor. O zombiye çok gıcık oluyorum. Neyse başlayalım. Şu yukarıda gördüğünüz gibi ok var. Bakın bir yazı yazıyor. Onun üstünde ok var. O oku takip ederek gidiyoruz. Ay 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 ay. Bak şuralar kızardığında arkadaşlar zombi sana çok yaklaştı demeye çalışıyor. Sana hayırlı sen beni mi öldüreceksin? Ya buradan geçemeyeceğiz galiba biz bugün. İnşallah bugüne buradan geçeriz arkadaşlar. Za za za. Defol git. Evet tipine Allah çarpmış bunları ya. Bu nasıl tiptir ya? Bir de böyle beyni patlamış dışarı şunlara bakar mısınız Allah aşkına? Za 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 za. Trollerim seni. Bakın şimdi kızaracak mı? Daha yaklaşmamış bana şu. Sen misin lan bana kafa tutan? İt it. Ha, hepinizi trollerim. Kim lan bana kafa tutan? Kim lan? Gelin bakalım buraya. No, Allah çarpmış yemin ederim. Allah bunları böyle cin tokatlamış, Allah çarpmış bunları. Hadi gidelim bak, yaklaştığında arkadaşlar kızarıyor. Ben bu oyunu önceden de oynuyordum. Da bıraktım arkadaşlar. Çok sevmemeye başladım bu oyunu. Buyur, silah mermisi bitince arkadaşlar bu götlük silah veriyorlar bize.
Buradan mı gitmemiz gerekiyor? Aha mutant geliyor. Küt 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 küt. Patla. Patla patla. Arkadaşlar bu çok fena koyuyor gördüğünüz gibi. Canımın bildiğiniz ağzına sıçtı. Böyle mutantlar geliyor orada bir bakacağım. O mutantları zaten öldürmeye imkan var. Da ancak şeyle şu bombaları, özel güçlerimizi falan kullanıyoruz. Şu beyni dışarı. Abi şarjör değiştirirken adam ağzıma yüzüme sıçtı ya. Headshot. Şarjörü fulle. Şarjörü fullledik bu arada. Zaza bebek bebek. Arkadaşlar bu oyunun en iyi amacı bence. Yani stresini atıyorsun şu şerefsizleri öldürerek. Şerefsiz yürüyerek geliyor piç. Hiç arkadaşlar arkamdakilere bakmayacağım. Direkt hedefim nereye oraya gideceğim. Şimdi ne yapıyorum? Bu ne? Buraya çarptırdı görev bizi. Bu bizi neden çarptırdı? İlerliyor. Kötü. Gelin lan buraya. İşte bunları öldürmeyi ben çok seviyorum. Oh, oh, oh. Oh my god, oh my god. Oh my god. Abi dört bir tarafım sarıldı. Oo, benim özel silah verdi arkadaşlar. Dur, tamam ben şimdi sizi 2,5 dakikada tararım. Bakın çok yaklaştılar arkamızdan bize. Hemen şunları da bir trolleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir benzinimize. Şunları da hemen bir trolleyelim. Şöyle canınızı ödetirim ha. Üstünüze bırakmam lan bu işi. Burada ikide bir şarjörümü fullüyorum. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, şarjörünüz bitince fullemezseniz arkadaşlar silah elinizden alıyor. O daha deminki o bok silah veriyor. O bok silah yüzünden ne biçim canlar kaybettik. Buradan ilerle diyor. Buradan gir diyor. Ne oldu lan Trek? Geberdin hemen. 30 tane zombi öldürmemiz gerekiyormuş. Şu zombinin canını iyi koyuyor, tamam. Abi her taraftan zombiler saldırıyor ya.
Abi öldük. Şu mutant şerefsiz yüzünden öldük arkadaşlar. Mutant şerefsizi her seferinde böyle yapıyor. Her seferinde. Arkadaşlar bu arada yenildikten sonra da paranız düşüyor. Kazancımdan birazcık düşüyor. Çok değil. Son 11 zombi kalmış. 11 tane zombi daha öldürmemiz gerekiyor. Böyle arada bir zombi sayılarında 8'e düşecek şimdi bakın. 8 oldu. Şu pezevengi de bir öldürelim. Siz kim bana bulaşmak kim ulan? Şöyle bir tanesi bana o gün bir gömdü. Arkadaşlar öldüm. Saniyesinde öldüm. Siz niye bize saldırıyorsunuz yani? Ben de Türk vatandaşıyım. Ben de dünya vatandaşıyım. Bunu işte arkadaşlar bunların bir obu. Kaç, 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 kaç. Yarısını bu öldürdü tamam. Yani ben de sizin gibi dünya. Bu arkadaşlar bunları yapanlara arkadaşlar bir tane büyük bir zombi var. Bu piç yapıyor hepsini. Bu yani bizi bu hale sokan. Yes, yendik bölümü. Gereksiz oyuncu başardı. Güzel gidiyoruz. Birkaç daha bölüm oynayacağım ve videoyu bitireceğim. Cam, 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 cam. Ye o 25 25 ve 1 gold. Ya ne kadar fakir bir oyun bu ya. Reklama bak işte. 30 saniye işin yoksa bunu izle. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bu bölüme geçtik. 5. bölüm. Oh my god, oh my god, oh my god. Hemen başlayalım. Race and race their tiger no tanks ending. Yani Afrika'yı mı korusak? Dün arkadaşlar görevlere bakalım. Çok görev var gerçekten. Ve arkadaşlar, evet arkadaşlar. Gereksiz oyuncu. Evet başladık. Gördüğünüz gibi durun. Veletler, veletler. Ben zombileri nedense velet diyorum ama nedenini bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, o silahın çok şey koyma özelliği var. Enerjimiz de fazla. Gel lan gel. Geridekileri de öldürelim de bize çok sıkıntı yapmasın. Ben niye şimdi tavuk saldım arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Benim neden tavuk saldığımdan. Ama gerçi mutant geliyor.
Ben kendi kendime tavuk sanıyorum. Yeah. Mutant öldürdük mü lan? Dur şarjörü fullleyek de. Ya bu kendi kendine tavuk salıyor ya. Tavuklar da çok değerli arkadaşlar. Çok çabuk bitmiyor yani. Çok değerli bölümlerde kullanıyorum ben tavukları. Tavuklar bitti bu arada. Bir tane tavuğumuz kaldı. Bir tavukla ben ne yapabilirim? Ölmedin mi sen halen daha? Oh. Şöyle, bu arada şey ya hani yılbaşına gireceğiz. Bunlara yılbaşı şapkaları takmışlar. Zombiye yılbaşı şapkası. Bir şey demiyorum. Pes vallahi billahi pes. Bu taraftan girdik. Aha mutant geliyor arkadaşlar. İşte şimdi sıçtık. Şimdi bir tavuk salabiliriz işte. Mutant nerede bu arada arkadaşlar? Mutantı göremiyorum. At lan. Yakar top oynayalım mı? At abi. Şimdi bir tavuk salarım işte. Aferin. Aferin tavuğa bak ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar? Zaten ben bunu... Aha yeni silah açıldı bu arada arkadaşlar. Ya ne var zombiye bak ya. Şimdi bölümler atlayacak arkadaşlar mutantların maçta gelmesi olasılığı da artıyor. Biz ne tarafa gidiyoruz ya? Şu tarafa gidiyoruz. Ya bu nedir, bizi böyle köpek gibi sürüklüyor oradan oraya. Hayır hayır kafana kıstırılmayalım. Gene mi bu geliyor ya? Bu maçta 30 kere gelecek galiba. Abi beni mutanta ittiriyor şerefsiz. Siktir, siktir, kutuyu. Abi bir öl artık. Bir öl. Bombam da bir kaldı. Neyse arkadaşlar bomba ucuz. En azından bomba az yapıyor. Abi tavuk aklım hayalim duruyor. Çok pahalı tavuk.
Şöyle şu elde bitirip videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum yani videoyu. Yanımızdan yaklaştılar çünkü arkamda dibinde. Şu taraftan mutant geliyor. Öldük. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Gereksiz Oyuncu kanalını beğendiyseniz videolarımı like atın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Daha çok bu tarzdan video gelmesi istiyorsanız, yani bunun bölümlerime devam etmek istiyorsanız like atın. Abone değilseniz abone olun. Gereksiz Oyuncu kanalına herkesten görüşürüz.